Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere rafya ipten hazırladığım, yapımı inanılmaz kolay olan, örgüye ilk kez başlayanların dahi rahatlıkla yapabileceği telefon çantası tarif edeceğim. Böyle mini çantalar hazırlayacağız bakın. Ben iki tanesini hazırladım. Böyle bir günde birden fazla örüp hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle modeli de yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın şöyle taban kısmını da görelim. Gerçekten muntazam çok güzel bir çalışma oluyor. Hemen şöyle iç kısmına bakalım. Bir tane telefon sığacak şekilde hazırlıyoruz ama sizler bu çalışmayı istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Hemen şöyle sap detayını da görelim. Gerçekten çok pratik bir çalışma. Ee, çok da güzel e, görünüyor takıldığı zaman. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. E, video içerisinde ne kadar ip kullandığımı, e, bütün detaylarını sizlerle adım adım e, paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim.
Örgüm için yumuşak dokulu rafya ip kullanıyorum. Yine rafya iplerimi nereden aldığımı da videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. Burada kullanacağım tığ numaram üç buçuk milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Şimdi modelimiz üçün katlarından oluştuğu için zinciri de yine üçün katları şeklinde çekmemiz gerekiyor. Sizler burada boyutu daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Zinciriniz üç artı üç artı şeklinde olmalı. Şimdi ben burada toplamda yirmi bir tane zincir çekeceğim. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bakın üçün katları olacak şekilde zincirimi çektim. Artı bir de dönüş zinciri çekmem gerekiyor. üçün katı artı bir şeklinde zincirimi hazırladım. Şimdi zincirin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum. Arkada bulunan şu kesik çizgileri kullanacağız bakın. Bu noktalara batarak sık iğnelerimizi öreceğiz ilk sırada. Şimdi dönüş zincirimi, bakın artı bir zincirimi bırakıyorum. En baştaki zinciri bırakıyorum. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine direkt batıp ilmek çıkardım. İki ilmek var, doluyorum. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğnemi ördüm. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. İlmeğimi çıkardım.
Sık iğnemi örüyorum. Şimdi bu şekilde son zincire kadar devam edeceğiz. Bakın sık iğnelerimizi öreceğiz ta ki son zincire kadar. Sonuna geldik. Son zincire de batarak buradaki yirmi birinci sık iğneyi elde etmiş oluyorum. Şimdi yirmi bir zincir üzerine bakın modeli kurmuştuk. Üçün katlarından oluştuğu için. Şimdi yirmi bir sık iğne bu kanatta var. Şimdi karşı tarafa geçip burada da yine yirmi bir tane sık iğne elde etmiş olacağız. Yani son zincire tekrar geliyorum bu noktada batıp bakın bir sık iğne daha örüyorum. Son zincire iki tane örmüş olduk ve direkt karşıya geçiyorum. Bakın hemen bir sonraki zincire geçiyorum ve şu kısa kalan ipi de bu aşamada gizleyeceğim. Hemen diğer zincire batıp sık iğne örüyorum. Sık iğneler karşılıklı gelmiş olacak. Yani yirmi bir artı yirmi bir tane sık iğne elde etmiş olacağız modelimizi oturtmak için. Bu çalışmayı daha büyük e, yapmak isterseniz eğer e, örneğin dikdörtgen bir taban ya da oval bir taban hazırladınız ya da hazır taban üzerine e, bu modeli kurmak istiyorsunuz. Yapacağınız sık iğne sayısı en son sırada e, elde edeceğiniz sık iğne sayısı üçün katları şeklinde olmalı. Yani üç artı üç artı şeklinde sık iğne sayınızı elde etmiş olmanız gerekiyor. İstediğiniz tabana e, bu çalışmayı da rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şimdi bakın son noktaya kadar hemen hızlı bir şekilde gelelim. Bu rafya ipi de örerken çok inceltmemekte de fayda var, böyle elimizle ezmeden. Biraz da gevşek örmek istiyor çünkü. Rafya ipi çok sıkı örerseniz formunu bozmuş olursunuz. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi geldim. Bakın son sık iğnenin olduğu noktadayım. Şimdi bu noktaya batmayacağım. Bakın bu kısma da batıp yirmi birinci bu kanattaki bu karşıdaki yirmi birinci sık iğneyi elde edeceğim ama kaydırma yapacağım için, sırayı bağlayacağım için buraya son sık iğneyi örmüyorum. Kaydırmayı da bir sık iğne kabul etmiş olacağım. Şimdi geliyorum. İlk ördüğüm sık iğnenin tepesine batıyorum. İlmek çıkardım ve bekleyen ilmeğimden kaydırdım ve şu kaydırma noktası benim bakın son sık iğnem olmuş olacak. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Kaydırma yaptığım ilk sık iğnenin tepesine gelip bir tane sık iğne örüyorum. Sık iğneden sonra geriye doğru gidiyorum. Şu kaydırmayı sık iğne kabul etmiştim. Kaydırmanın tepesine bakın geriye doğru direkt giderek batıyorum. Buradan ilmek çıkartıp uzatıyorum. Doluyorum. Bu birinci uzatmam. Aynı boşluğa bakın kaydırma boşluğuna tekrar batıp ikinci kez uzattım. Doluyorum. Üçüncü kez batarak üçüncü kez ilmeğimi uzatıp bakın artık fıstıklarımı oluşturuyorum. Doladım. Bütün ilmekleri tek seferde topladıktan sonra bir tane zincir çekerek bakın bu şekilde fıstığımı oluşturmuş oldum. Şimdi kullandığım sık iğneyi saymıyorum. Bakın burada e, sık iğne ördüm. Bir geri gidip fıstığımızı ördük. Şimdi sıradaki sık iğnem bu. bir, iki, üçüncü sık iğneye direkt batıyorum.
Sık iğne örüyorum. Bakın fıstığı buraya sabitlemiş oldum. Üçüncü noktaya batıp sık iğnemi ördüm. Şimdi bir geri gidiyorum bakın. Arada bir tane boşluk sık iğnemiz kalmış olacak. Şimdi bu sık iğneyi ördükten sonra geriye doğru bakın bir önceki sık iğnenin tepesine batıyorum. Buradan direkt ilmeğimi uzatıyorum. Burada fıstıkların uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz. üç değil iki yapabilirsiniz. dört yapabilirsiniz. Bu dolgunluğunu ne kadar istiyorsanız bu sayılarla oynayabilirsiniz. İlmeği uzattıktan sonra doluyorum. Aynı noktaya gelip ikinci kez ilmeği uzattım. Doluyorum. Aynı noktaya üçüncü kez batıp ilmeği uzatıp bütün ilmekleri tek seferde topladım ve bir tane zincir çektim. Bakın kullandığım sık iğneyi görüyorsunuz. Buraya sık iğne batmıştım. Hemen bir sonraki sık iğneden sayıyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneye batıp direkt sık iğne örüyorum. Sık iğneden sonra hemen bir geri, bakın hemen bir gerisindeki sık iğnenin tepesine batıp ilmeğimi uzattım. bir, doluyorum. Aynı noktaya iki, doluyorum aynı noktaya. Üçüncü kez ilmeğimi uzatıp doluyorum. Hepsini tek seferde topladım. Bir tane zincir çekiyorum. Modelimiz ilk sırada kurulum sırasında bu şekilde ilerleyecek. Şimdi tekrar bir, iki, üçüncüye sık iğne, bir geri gidiyorum. Geriye doğru batarak böyle ilmeklerimi üç kez uzatarak fıstığımı oluşturuyorum. Sonra bir zincir, bir, iki, üçüncüye sık iğne, geriye doğru giderek bir geri gidiyorum. Arada bir tane sık iğne boş kalacak. O da zincirin boşluğunu oluşturuyor. Bakın arada bir tane sık iğne kalıyor. O da zincirin boşluğunu doldurmuş oluyor. Şimdi bir, iki, üçüncüye batıp tekrar sık iğne, geriye doğru gidip yine aynı şekilde tarif etmiş olduğum gibi fıstığımızı oluşturuyoruz. Şimdi şuradaki dönüşü göstereceğim. Köşede üç tane batmadık. Son e, buradaki noktaya karşılıklı gelmesi için iki sık iğne batmıştık. Onu göstereceğim. bir, iki, üçüncü sık iğne, bir geriye gidiyorum. bir, iki, üç. Topladım bir zincir. Şimdi sıradakinden sayıyorum. Bakın bir, iki, üçüncü şuraya denk geliyor. Hemen üçüncü noktaya sık iğnemi örüyorum. Bir geri gidip hemen bakın gerisindeki sık iğneye tepesine batıyorum ve ilmeğimi uzatarak hemen buraya bir fıstığımı oluşturuyorum. iki, üç. Bu kısmı e, örgü bilenler zaten yapacaktır ama örgüye yeni başlayanlar şu dönüşlerde genelde takılabiliyorlar. O yüzden bu kısmı göstermek istedim. Bakın fıstığı oluşturduktan sonra bu sık iğneyi kullandım. bir, iki, üçüncü noktaya batıp aynı şekilde devam ediyorum. Aslında hiçbir farklılık yok. Aynen dönüşümü sağlamış oluyorum bakın. Sık iğneden sonra bir geri hemen fıstığımı oluşturuyorum.
Bakın bir, iki, üç. Düz bir şekilde örgüyü çevirmiyoruz bu sırada. Buradan başladık. Buradan dönüş sağlayıp bakın aynı yüzden örüyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Hemen buradaki bitiş ve başlangıcı sizlerle paylaşalım. Sıra sonuna geldim. Burada bakın bir, iki, üçüncü noktaya batıyorum. Sık iğne ördüm. Geriye doğru giderek bir tane hemen fıstığımı oluşturuyorum. iki, üç topladım. Şimdi bu arada bakın son fıstığı yaparken hepsini topladıktan sonra zincir çekmiyoruz. Çünkü bağlantı yapacağız. Bağlantı kuracağımız için zincir çekmeden şu son arada bir tane sık iğne kalması gerekiyor. Diğer noktalarda olduğu gibi bakın sayı bu şekilde eşitlenmiş oluyor. Şimdi şöyle hemen fıstığımı düzleyeceğim. Bakın tepesi, fıstığın şöyle tepe noktalarını bulmak gerekiyor. Çünkü şurası bizi yanıltabilir. Eğer bu şekilde tutup buraya batarsanız dibine batmış olursunuz. Buraya dikkat edelim. Hemen şöyle örgünün tepesine bakarak hemen bu fıstığın tepesini bulalım bakın. Şimdi son fıstığı ördükten sonra zincirle kapatmıyorum. İlk fıstığın tepe boşluğunu buluyorum. Bakın şöyle geniş V şeklinde duran noktaya batıyorum. Bu fıstığın tepe noktası bakın. Buraya battım. Hemen bu kısımdan kaydırma yapıyorum. İlmek çıkardım. Kaydırma yapıyorum. Bu kaydırma fıstığın zincir noktasını vermiş oluyor bana. Hemen şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bu model bir düzden bir tersten örülüyor. Şimdi zinciri çektikten sonra örgüyü ters çeviriyorum. Ve şimdi şöyle bakın. Buradaki son ördüğüm fıstığın şuradaki boşluğuna batıyorum. Zincir boşluğuna batıyorum. Direkt ilmek çıkardım. Sık iğne örüyorum. Hemen bunun dibinde oluşan boşluğa batıyorum bakın. Şöyle buradaki son fıstığımızdı. Hemen şöyle tepesindeki zincir boşluğuna sık iğne ördüm ve hemen altında kalan bu boşluğa da fıstık yapacağım. Batıyorum. Geriye gittiğimiz mantıkla ilmek çıkardım. Doluyorum. iki, üç kez bakın fıstığı bu noktaya ördüm. Şimdi hepsini topluyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Sonraki fıstığa geliyorum bakın. Sonraki modele geliyorum. Hemen fıstığın şu zincir olan boşluğu bakın. Çünkü tepesi geniş olan bakın uzun olan boşluğa değil. Hemen zincir çektiğimiz noktaya batıyoruz. Şöyle zaten elinize aldığınızda rahatlıkla göreceksiniz. Hemen bir sonraki fıstığın şöyle bakın ucundaki zincir e, noktasına batıp sık iğne ördüm. Hemen bu ördüğüm sık iğnenin altında kalan boşluğa bir fıstık yapıyorum. Hemen yapalım. bir, doluyorum, iki ve üç. Hepsini tek seferde topladım. Bir tane zincirimi çektim. Bir sonraki fıstığa geliyorum ve hemen bakın şöyle yatay duran noktanın tepesine batıyorum bakın. Şu kısma.
Önden de bu şekilde bakabilirsiniz. Bu noktaya batıp direkt sık iğne örüyorum. Yine aynı model sık iğne fıstık, sık iğne fıstık şeklinde model ilerleyecek. Sadece batış noktalarımız bundan sonra bu şekilde olacak. Çünkü bir yüzü düzden bir yüzü tersten örüyoruz. Bundan sonra buraya batıp hep bu alt boşluğu kullanmış olacağız. Örgü sadece tek sıradan oluşmuş olacak. Sadece kurulum yaparken sık iğne noktalarına batış kısmını gösterdim. Şimdi bakın fıstığı kapattım bir zincirle. Hemen bir sonraki fıstığın bakın öndeki boşluğa batıyorum. Hemen bu boşluğa, fıstığın ucundaki boşluğa batıp sık iğne. Hemen bakın altındaki geniş boşluğa batıp bir fıstık örüyorum. Sonra zincir, hemen bir sonraki fıstığın ucuna battım. Altındaki geniş boşluğa hemen bir fıstık çalışıyorum. Zincir. Bakın hep bu şekilde ilerleyecek. Şu dönüşü de göstermek istiyorum. Dediğim gibi akılda hiç soru kalmasın diye bunu yeni başlayanlar için. Yani örgü bilenler zaten bu sırada modeli kavramışlardır. Bundan sonrasında örgü bilenler kapatabilir. Ama örgü bilmeyenler için bu noktaları paylaşmakta fayda var. Bakın dönüşte de yine aynen devam ediyorum. Bir sonraki fıstığın hemen şöyle tepesine sivri noktasını bulup sık iğnemi örüyorum. Hemen altındaki geniş boşluğu da elimle şöyle açarak görüyorum ve bu noktaya da hemen bir tane fıstığımı çalışıyorum. Sonra zincirimi çektim. Bir sonraki nokta bakın. Hep böyle devam ederek ilerlemiş olacağız. bir, iki, üç. Burada istiyorum ki e, bitiş ve başlangıcı göstereyim. İsterseniz bu noktayı kaybederim derseniz ilk noktanın olduğu yeri çengelli iğne de takabilirsiniz. Ama zaten e, küçük bir çalışma yapıyoruz. Bitiş ve başlangıçta aslında oldukça belirgin, hiçbir zorluğu yok. Gözünüz aşina olduktan sonra, eliniz alıştıktan sonra sizler de rahatlıkla göreceksiniz. Hiçbir zorluğu yok. Şimdi bakın hızlı bir şekilde, çok da pratik bir çalışma, fıstıklardan oluştuğu için hızlı da büyüyor. Yani böyle birkaç saat içerisinde bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. bir, iki, üç kez uzattım. Hemen topladım. Şimdi bakın buradaki fıstığa da batıyorum. Hemen altındaki boşluğa bir, iki, üç. Şimdi artık batacağım bir fıstık yok. Çünkü ilk ördüğüm fıstık bakın düz görünüyor zaten. Diğerleri ters görünürken ilk başladığım fıstık düzden görünüyor. Bu şekilde de bitiş ve başlangıcı rahatlıkla gö- görürsünüz. Şimdi bütün ilmekleri tek seferde topladım. Şöyle üç kere çalıştığımdan emin olmak istiyorum.
Bakın bir, iki, üç, bütün ilmekleri topladım. Kapatmıyorum, zincir çekmiyorum çünkü birleştirme yapacağım. Bakın düzden görünen nokta burası, zaten dönüş kısmı da belli. Hemen bu fıstığın bakın e, diğer kısımlar böyle başak başak duran noktalar e, böyle kısa kısa ama hemen fıstığın tepesindeki nokta uzun görünüyor. Hemen bunun bakın bütün ilmekleri topladığımız şu uzun ilmeğe batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Bakın kaydırmayla sırayı bağlamış olduk. Şimdi bir tane zincir çekip örgüyü çeviriyorum. Ters çevirdim ve şimdi son ördüğüm fıstığa batarak başlayacağım. Hemen kaydırma noktası bana zinciri verdi bakın. Şurada kaydırma noktasına batıp sık iğnemi örüyorum. Hemen şöyle elimle açtığım zaman altındaki noktayı görüyorum bakın. Hemen altına batıp altındaki boşluğa buraya fıstığımı çalışıyorum. iki, üç, topladım. Bir zincir. Hemen bir sonraki fıstığa bakın. Tepesindeki o zincirli olan noktaya direkt batıp sık iğne. Sonra hemen altındaki boşluğu görüyorum ve bu noktaya bir, iki, üç kez batarak fıstığımı oluşturuyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Sadece bitişlerde zincir çekmiyoruz. Bakın model oluştu. Bundan sonra bir düzden bir tersten devam edeceğiz. Sık iğnenin düz olduğu nokta dış kısmımız, burası iç kısmı. Şimdi bundan sonra batacağımız noktalar e, tarif etmiş olduğum gibi bakın fıstığın tepe noktası ve hemen altındaki boşluk. Ve bu bize çaprazlı örgü veriyor bakın. Bu e, çaprazlı bir görüntü oluşturuyor. Şöyle bir miktar örelim. Bu noktaya çalıştık. Hemen bir sonraki fıstığın ucuna batıp sık iğne, hemen altındaki geniş boşluğa batıp fıstığımı oluşturuyorum. Bakın bir sonraki nokta. Bundan sonra hep artık aynı. Bakın ucuna sık iğne çalıştım. Hemen altındaki geniş boşluğa fıstığımı dolduruyorum. Sonra bir zincir. Hemen bir sonraki nokta sık iğne. Hemen bakın ara boşluğa bir fıstık çalışıyoruz. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın model desen ortaya çıkmış oldu. E, bitiş ve başlangıçlarda bu şekilde. Şimdi geleceğiz. Bakın bu noktaya kadar zaten e, ilk başladığımız nokta düz görünecek. Bakın bu düzden e, başladığımız zaman son e, buradaki fıstık kısmına da çalışacağız. E, düzü gördüğümüz zaman hemen tepesine batıp bakın fıstığın tepesine batıp kaydırmayla bağlantı yapıp iç tarafa çevirip bir içten bir dıştan bir içten bir dıştan örerek örgümüzü uzatmış olacağız. Şimdi istiyorum ki bu sırayı da tamamlayalım. Bir kez daha bitiş ve başlangıcı paylaşalım. Bakın sıra sonuna yaklaştık. Buradaki son fıstığın da uç kısmına batıyorum. Sık iğnemi ördüm. Hemen altındaki boşluğa da fıstığımı çalışıyorum. iki, üç. Bütün ilmekleri topladım. Son fıstık olduğu için bakın hemen e, burada bir yükselti var ve fıstık düz görünüyor. Diğerleri ters görünüyordu. Hemen düz görünen e, nokta demek ki ilk fıstığım burası. İlmekleri topladıktan sonra zincirle kapatmıyorum. Hemen geliyorum. Bakın buradaki ördüğüm sık iğne oldukça belirgin. Fıstıkları topladım. Bakın tepe noktada oldukça belirgin. Hemen fıstığın tepesindeki noktaya batıp ilmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Kaydırmadan sonra bir zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Bakın iç, iç kısma çevirdim. Şimdi son çalıştığım fıstık bu. Hemen ucundaki boşluğa bir tane sık iğne ve hemen bunun altındaki boşluğa da batıyorum ve fıstığımı çalışıyorum. bir, iki, üç topladım. Bir tane zincirimi çektim. Sonra hemen bir diğer fıstık. Hemen ucundaki tepe boşluğa battım ve hemen altındaki boşluğa da bir fıstık çalışıyorum. iki, üç, bir zincir kapattım. Hemen bir sonraki nokta şeklinde devam ediyor bakın. Şimdi içeriden devam edip sırayı burada birleştireceğiz. Sonra ters çevirip, yani düz kısmına çevirip bir sıra düzden bir sıra tersten örerek modeli oluşturmuş olacağız. Bakın bu şekilde büyütüyoruz. Şimdi burada kaç sıra ördüğümü söylemek istiyorum. Burada çaprazlı şekilde sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz sıra örerek tamamladım. En sonunda bir sıra sık iğne geçiyoruz ve sonra sapını yapmaya geçeceğiz. Şimdi bunu adım adım göstereceğim ama bu çantanın ölçüsünü de vermek istiyorum. Çantamızın ölçüsünü de bu aşamada söylemiş olalım. Kısa kenarı on üç santim, boyu da on sekiz santim ölçüsünde. Ee, yani telefon sığacak kadar, yani telefon çantası zaten bir telefon e, sığıyor ama sizler bu çantayı daha büyük, daha küçük de çalışabilirsiniz. Şimdi diğer çantamızı e, bitireceğim. Yeteri kadar uzatalım. Sonra sap kısmını ve ağız kısmını geçmeye, e, yani çantamızı bitirmeye geçelim. Burada örgümüzü size tarif etmiş olduğum gibi on dokuz sıra örene kadar tamamladım. Şimdi son fıstığı yaptıktan sonra zincir çekmiyorum. Şimdi burada normalde biz fıstığın bakın şu tepe boşluğuna batıyorduk. Tam tepesindeki noktaya. Şimdi buradaki hemen e, ilk sık iğne noktamız var. Bakın hemen ilk sık iğnenin tepesine batıp ilmek çıkarıp kaydırmamı yapıyorum. Bu kaydırmadan sonra bir tane zincir çekip şimdi düz kısmındayız bakın. Hemen sık iğnenin buradaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne. Hemen fıstığı bakın topladığımız o geniş ve e, şeklinde duran noktaya batıyoruz. Başak şeklinde olan noktaya. Bu, e, bu kısma bir tane sık iğne. Hemen fıstığın bakın ucundaki boşluğa bir sık iğne. Şimdi her model üç tane sık iğneden oluşuyordu. Buna dikkat ederek üçün katları şeklinde bakın yine aynı sayıda, yani başta elde ettiğimiz sık iğne sayısını yine burada da elde etmiş olacağız ağız kısmında. Bakın batacağımız nokta sık iğne, fıstığın tepe ve uç noktası. Bu üç noktaya batarak sık iğnelerimizi örmüş olacağız. Hemen fıstığın tepesine ve ucundaki Noktaya sık iğne. Hemen bakın fıstığın şöyle gerisinde duran sık iğnenin tepesine sık iğne, fıstığın tam topladığımız noktaya sık iğne, bir de ucundaki bakın bu zincirli boşluğa sık iğne örerek şimdi sıra sonuna kadar geliyoruz. Burada sık iğneyi tamamladıktan sonra buharlı ütüyle güzelce bastırarak düzleyerek e, örgümüzü ütüledik. Buharlı ütüyle ütüleyebilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Şimdi şu son noktayı da göstermek istiyorum. Hemen bakın bu fıstığın ucundaki noktaya da batıp kaydırma noktasına sık iğnemi örüyorum. Şimdi şurada bakın tam köşeye gelecek şekilde çanta sapını örmeye başlayacağız. Hemen ilk sık iğneden kaydırmamı yapıyorum. Bir diğer sık iğneye batıp tekrar bir kaydırma yapıyorum. Şimdi şu kısımdan bakın şöyle bir tane zincir çekeceğim. Hemen bu noktaya bir tane sık iğne örüyorum ve örgümü çeviriyorum. Hemen şu e, bakın zincir e, sık iğne değil de zincirin olduğu noktaya da çevirip hemen şu noktaya bir tane sık iğne daha örüyorum. Sonra tekrar çeviriyorum. Çevire çevire yapacağız. Burada şimdi iki tane çizgi oluştu. Bakın bir, hemen bir de altta iki tane çizgi oluştu. Bu iki çizgiye batıyorum. İlmek çıkardım. Tekrar sık iğne örüyorum. Çeviriyorum. Tekrar bakın bu kanatta iki tane çizgi var. Bir, şöyle iki, iki çizgiye batıp ilmek çıkardım. İkisini hemen kapattım. Bakın hep şu iki çizgiye batarak örgüyü çevire çevire bu şekilde örmüş olacağız. Buna Anglez işi de deniyor. Bakın sapta çok kullandığım bir yöntem bu. Ee, gerçekten güzel de oluyor. Buna da çok yakıştı ama direkt e, daha farklı saplar kullanabilirsiniz. İsterseniz hazır deri saplar kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. E, nasıl kullanmak istiyorsanız sapınızı o şekilde ayarlayabilirsiniz. Tekrar çevirip buradaki iki çizgiye batıp bakın ikisini kapatıyorum. Çeviriyorum. Hemen şurada iki tane çizgi var. Bu iki çizgiye batıyorum. Bu noktadan ilmek alıp iki ilmeği kapatıyorum. Tekrar çeviriyorum. Bakın iki çizgiye batıp ilmek alıp ikisini kapatıyorum. Hep aynı yöntemi kullanarak sapı uzatacağız. Uzattıktan sonra e, buradan ipimizi yeteri kadar kesip karşı tarafa tam e, kenara denk gelecek şekilde bu kısma bağlayarak ipi de içeride gizleyerek çantamızı bitirmiş olacağız. Hemen bakın diğer e, kısımda göstermek istiyorum. Hem sapa batacağız hem de e, buradaki çantamıza batarak monta, montaj işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Bu şekilde yerleştireceğiz. E, yaklaşık bir yüz gram kadar ip gidiyor.
E, raf ip, e, yüz gram kadar raf ip yeterli oluyor. Tabii, e, buradaki aynı ipi kullansak, aynı tığı kullansak da örme sıkılığımız, gevşekliğimiz farklı olacağı için belki gramajda bir miktar oynama olabilir. Örneğin yetmiş gram da gidebilir, yüz on gram da gidebilir. E, buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, gerçekten güzel, kolay bir çalışma oldu. Telefon çantası olduğu için herhangi bir çıt çıt kapatma vesaire yapmadık. Telefonu rahat, e, alıp koymak için. Ama siz de, sizler dilerseniz çıt çıt, e, bu kısma bir bağlama vesaire de yapabilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. E, sapı da, e, kendinize göre uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Ben yaklaşık bir, e, bir metre on santim gibi filan ortalama sapımı hazırlıyorum. Tarifimiz de bu şekildeydi. E, yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.